Bolluk ve bereket kimi zaman yanlış anladığımız bir inanç sistemiyle hayatımızı zorlukla geçirmemize sebep oluyor. Ve bu yüzden bolluk bilincine geçmek ve hayatımızı daha konforlu ve güven içerisinde yaşamak hepimizin en doğal ihtiyacı. Ve şimdi bu çalışma için dilerseniz uyku öncesi pozisyonuna geçebilir ya da konforlu bir şekilde oturabilirsiniz. Ve 3 defa öncesinde derin büyük nefes alıp rahatlıyoruz. Kocaman büyük nefes al. Al al al. Ve tamamen verirken gevşediğini hisset. Ve bir nefes daha zihnimiz için. Çek, çek, çek ve verirken rahatlıyor ve gevşiyorsun. Ve üçüncü nefes ise ruhumuzu sıkan, üzen tüm konular için kocaman büyük bir nefes. Çek, çek, çek ve yavaşça veriyor ve rahatlıyorsun. Ve şimdi gözlerimizi kapatıyor ve bütün dikkatimizi ayak parmaklarımıza veriyoruz. Ayak parmaklarımızdaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyoruz. Derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyoruz. Ve bu rahatlama hissi yavaşça dizlerimize doğru çıkıyor ve dizlerimizdeki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyoruz. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun mola verebilmek. Ve bu rahatlama hissi yavaşça baldırlarımıza doğru çıkıyor. Tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyoruz. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun mola verebilmek. Derinleş, gevşe ve rahatla lütfen. Ve bu his yavaşça kalçana ve kalçandan da kasıklarına doğru geliyor. Derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun bedenime vakit ayırabilmek, tüm yorgunluğumu atabilmek ve vücuduma sevgi veriyorum. Ve sevgi tüm yaşamıma yayılıyor, hissediyorum. Ve bu his karnıma doğru geliyor. Ve karnımdaki tüm organlar rahatlıyor.
Ve yavaşça göğsüme doğru geliyor bu his. Ve yüreğimi sıkan, üzen tüm konular da hepsi her nefeste çıkıp gidiyorlar. Güzel. Ve şimdi bu his yavaşça kalçamdan böbreklerime ve oradan kaburgalarıma doğru geliyor ve rahatlıyorum. Ve büyük bir nefesle sırtıma doğru geliyor bu his. Ve sırtımdaki tüm o yorgunluk, tüm o hayal kırıklıkları, güvensizlik, yaşanmışlıklar uçup gidiyor her nefeste. Ve omuzlarıma doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi. Ve omuzlarımdaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorum. Ve kollarım ve kollarımdan parmak uçlarıma kadar geliyor. Ve artık omuzlarımdan ayak parmaklarımın ucuna kadar tamamen gevşedim ve rahatladım. Sevgiyle dolusun, bedenin dingin ve sakin. Kendini hiç olmadığın kadar huzurlu hissediyorsun. Ve bu his boğazına doğru geliyor. Ve yüreğini sıkan, üzen ve söyleyemediğin her şey artık her su içtiğinde arınıp temizleniyor. Söylemek isteyip de söyleyemediğin her şeyi arındırıp temizliyorsun artık her su içtiğinde. Boğazındaki rahatlamayı fark ediyor. Kendini özgürleşmiş hissediyorsun. Zihnin rahatlıyor. Alnına geliyor bu his. Göz kapakların gevşiyor. Gözlerin gevşiyor. Ve burnun daha derin nefesler alıyor. Ve dudakların aklından ve kalbinden geçenleri artık kolaylıkla ifade etmene yardımcı oluyor. Ve kulakların yaşamdaki o güzel melodileri duyuyorsun artık. Ve benim sesime kulak veriyor ve diğer sesleri uzaklara gönderiyorsun. Ve kendini kumsal kenarında hayal ediyorsun. Çok güzel bir adadasın. Sana ait olan bir ada. Ve adanın detaylarını inceliyorsun.
Güneşin ışığını seyret. Ve fark ediyorsun tüm bedeninde bu güzel ışığı, altın renkli ışığı. Ve etrafa bakıyorsun. Yansımaları fark ediyorsun. Ve bu adada bolluk ve bereket mevcut. İncele adayı. Güneş ışınlarını seyret. Ve güneşin ışığını vücuduna çek. Sapsarı bir renk bu ve inanılmaz derecede seni rahat hissettiriyor ve mutlu hissettiğini fark ediyorsun. Etrafına bakarken inanılmaz bir bolluğun içinde fark ediyorsun kendini. Doğanın bolluğu senin yanında. Ve şimdi senin için parayı temsil eden bir simge yarat. Düşün. Nedir para senin için? Ve bu simgeyi yarat ve avucunun içine al. Ve bu herhangi bir şey olabilir. Acele etme. Ve artık para simgeni avucunun içinde tutuyorsun şu anda. O enerjiyle bütünleşiyorsun. Ve şimdi düşün bakalım. Para geçmişten senin bilinçaltına nasıl yerleşti? Ve ne yerleştirdi? Bunu hissetmeye çalış. Geçmişte para ile, bolluk ve bereket ile ilgili olumsuz bir yükleme var mı sana? Ve bu yükleme çok yakınından biri olabilir ya da yakının olmayan biri de olabilir. İlk aklına gelen ne? Şimdi o durumu şifalandıracak mısın? Bu olaya veya bu duyguya ihtiyacın var mı? Cevabın evetse o olayı şifalandır. Kalbinden pembe ışık çıkar ve fark ettiğin olayı pembe ışıkla kapla. O pembe ışık o olaya şifa versin.
Ve şimdi para diye elinde tuttuğun simgeye bir kez daha bak. Adadasın. Unutma, etrafın şifalı sularla çevrili. Hava çok güzel. Gökyüzüne bak. Masmavi gökyüzü. Ve bütün evrenin sana uygun olan ve senin bolluk bereketini açacak olan yerdesin. Ve bolluğun ve bereketin yavaş yavaş yaklaştığını fark et. O gökyüzünün, bolluk bereketin bir nefes kadar sana yakın olduğunu hisset. Ve rüzgarı hissediyorsun. Sana ait olan bolluk ve bereket o rüzgarın sana temas etmesinde ve sana doğru yaklaştığını hissediyorsun rüzgarın sesini. Ve senin elindeki para niyetine tuttuğun simge ışığını veriyor. Ve bu ışık o kadar kuvvetli ki seni bile sarıyor. Bolluk ve bereket şu anda senin yanında. Şimdi benim söylediklerimi içinden tekrarla. Bolluk, bereket özgürce benim hayatıma akıyor. Bütün potansiyelimle çalışıyorum. Bolluk ve bereketi hayatıma çekiyorum. Bolluk ve bereket bana akıyor. Parayı hayatıma çekiyorum. Bolluk ve bereketi hak ediyorum. Yeteneklerimi ortaya çıkartmayı hak ediyorum. İhtiyaçlarım her an evrenden karşılanıyor. Para hayatıma özgürce akıyor. Para hayatıma aktıkça ben de onu rahatlıkla kullanıyorum. Bütün potansiyelimle çekiyorum. Bütün potansiyelimle çalışıyorum. Çalışmaktan çok büyük zevk alıyorum. Parasal problemlerim tamamen ortadan kalktı.
Parayı bir araç gibi kullanıyorum. Bolluk ve bereket hayatıma özgürce akıyor. Bolluk ve bereket hayatıma aktıkça etrafıma yardım ediyorum. Bolluğu, bereketi çekiyorum. Evet, şimdi tekrar adada olduğunu hatırla. Elindeki para simgesine yeniden bakıyor. Ne ifade ediyor? Ne hissediyorsun ona bakınca? Ve rüzgar seni aydınlatıyor ve arındırıyor. Şimdi bu meditasyonu bitirdikten sonra bolluk, bereketin artıyor. Ve bollukla bereketle ilgili sıkıntı çekiyorsan eğer, simgeni ve rüzgarın sana değişini hatırla. Onlar sana yol açarken paraya takılmamayı öğreneceksin. Kendine teşekkür et. Rüzgarına teşekkür et. Ve gökyüzüne bak ve hisset bolluğu ve bereketi. Para diye tuttuğun simgeyi cebine koy. O çoğalarak hayatında yer alacak. Ve mutlu ve huzurlu bir şekilde. Sen parayı hak ediyorsun. Ve para hayatına özgürce akacak. Ve adada bir daha gez. Kendini çok mutlu hissediyorsun. Etrafındaki bolluğu fark ettin. Senin hayatına bolluk, bereket gelecek. Şimdi ben uyan dediğimde yavaşça gözlerini aç ve bütün bolluğu kabul ederek uyan. Sevgiyle.